Hayat kurtarmak amacıyla çıktığımız her operasyon kendisine özgü güçlükler ve tehlikeler içeriyor. Operasyon ekiplerimiz için bir kazazedenin yanına ulaşmak, onu kazaya uğratan koşullarla ve o ortamın içerdiği risklerle de karşılaşmak demek. Bu nedenle eğitimler, tatbikatlar ve her operasyona göre alınması gereken önlemler büyük önem taşıyor. Dağcılık gibi, arama kurtarma gibi tehlikeli aktivitelerdeki kuralların birçoğu kanla yazılmıştır. Birilerinin canı yandığı için başka canlar yanmasın diye o kurallar oluşturulmuştur. Her birine büyük bir dikkatle uymak gerekir. Arkadaşlarımız hem kendilerini hem kazazedeleri koruyacak tüm önlemleri aldıktan sonra başarılı operasyonlara imza atıyor. Bir operasyonun en sıcak noktası kurtarma anıdır. Dakikalarla ölçülür, kimi zaman saniyelerle. Ama öncesinde büyük bir planlama ve hazırlık süreci vardır. Kimsenin burnu kanamasın diye tüm riskler gözden geçirilir, tüm olasılıklar hesaplanır. Ana senaryonun yanı sıra bir B planı, hatta C planı yapılır. Operasyonlarımızın altı saat, on iki saat, kimi zaman bir gün veya daha fazla sürmesi bundan. Şimdi böyle kritik bir hazırlık sonrasında başarıyla sonuçlanan bir obruk operasyonu izleyeceğiz. Mersin ekibimiz yer altında nereye kadar uzandığı belli olmayan, bir insanın geçemeyeceği darlıkta ve her an çökebilecek bir obruğun başında saatler geçirdi. Amaç obruğa düşen köpeği kurtarmaktı. İzliyoruz.
Mersin ekibimiz koca düzlükte bir tuzak gibi açılmış obruğun başında durum tespiti yapıyor.
Açık mıydı burası?
Açık.
Olay olduğunda.
Evet.
Açık.
Açıktı. Açıktı.
Abi ya. Ya burası, buraya insan giremez. Köpeğin rengi neydi?
Siyah beyaz.
Orada.
Orada mı? Ciddi mi söylüyorsunuz?
Tabii. Ya çok az bir şey görünüyor orada, siyahlı beyazlı bir şey var ama tabii çözemiyorum yani.
Siyah, evet. Bak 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 gördün mü?
Evet.
Siyah.
Taş da olabilir belki ama.
Ekip lideri Hakan Topal, obruğun derinliğini kestirebilmek için aşağıya ip sarkıtıyor. Sadık burada avlanırken köpeğinin obruğa düştüğünü görmüş ve öldüğünü sanmış. Dört gün sonra sesini duyunca çok sevinmiş.
İlk ben düştüğünde bağırdım, havladı. Arabaya halat almaya gittim. Halatla fener.
O zaman ben dönerken iki kere daha ağlamış, ses kesilmiş.
İpuçlarını değerlendiren Hakan'a göre obruk on dört metre derinliğinde ve aşağıda su var. Hakan inebileceği yere kadar inip duruma bakacak. Malzemeler beklenirken obrukların tehlikeleri konuşuluyor.
Dalgın bir adam da düşebilir yani.
Çok kötü. Düşer tabii.
Tabii canım.
Sizin burayı çevirmeniz, bir risk şeyini almanız gerekir.
Biz ormana haber verdik. Ormana haber verdik. Orman dairesine. Burası ormanın dikim sahası mı? Evet. Burası ormanın dikim sahasıymış. Böyle böyle bir yer var kardeşim. Buraya gelin bakın.
Yani. Çok tehlikeli bir obruk.
Haberini verdik.
Aşağıya inmek için ip sisteminin sağlam bir desteğe bağlanması gerek. Çevrede ağaç yok. Bu durumda ağır bir araca ihtiyaç var.
Traktör buluruz.
Hakan'ın planı hazır.
Öncelikle bir malzeme indireceğim. Bir zeminin yapısına bakacağım.
He.
Zeminde ne şekilde çökme olacak onları göreceğim. Aç abi orayı.
Durum çok umutlu görünmüyor. Darlaşan kısmın kepçeyle açılması gerekiyor.
Şurasının çökme ihtimali çok yüksek. Buraya köpeğin gireceği kadar bir delik var. Şeyden sonra. Ondan sonra çaprazda bu şekilde en fazla on beş metre mesafede bir yerde takılmış kalmış. Çünkü dümdüz giden bir şey değil. Oradaki yanal çıkıntılardan birinde kalmış. Kayalık zannettim ama kayalık bir zemin değil. Toprak olduğu için toprakta bir yerde oturmuştur.
Kepçe beklenirken dört gündür aç olan köpeğe mama veriliyor.
Ya inşallah kepçenin burada olması da bir şey ya.
Şuradan şunları bir alın abi toprağa.
Arkamdan değil de.
Ya fazla da bir işi yok
Şimdi burada
Ne ya?
burada. üç metre kazacak bana.
on dakikada gelir.
Ne?
Bilemedin dört metre kazacak.
He.
Fazla bir işi yok ki.
Engel açılmış durumda. Obruğa giren Hakan, sabırsızlanan Sadık'a iyi haberi veriyor.
Hakan abi tasmasını görebiliyor musun?
Abi köpeği komple gördüm ya.
Bir kancayla ta tasmaya takıp çekebiliriz.
Oğluşum. Şimdi kameradan izleyeceksin köpeğini bak. Çekimini yapıyorum.
altı saatlik operasyonun son dakikaları. İplerle emniyete alınan köpek yukarıya çekilebilir.
Çek abi. Yavaş. Yavaş. Hoppa! Oh canım benim be. Oh canım benim be. Gülüm benim.
Kepçeye bağlı ip sistemiyle Hakan da yukarı çekiliyor. Zordu ama bu da mutlu sonla bitti.
Obruklar. Toprakta ansızın açılan ağaçları, araçları, evleri yani üzerindeki her şeyi yutabilen çukurlar. Yeraltı sularının topraktaki kireçli tabakayı eritmesiyle ve yeraltı mağaralarının tabanlarının çökmesiyle açılan irili ufaklı obruklar ülkemizde de görülüyor. Obruk oluşumunda doğal nedenlerin yanında insan kusuru da var. Yanlış tarım politikaları, yeraltı sularının aşırı kullanımı ve kaçak kuyular obrukların oluşma sıklığını etkiliyor. Doğal süreçte oluşması belki çok daha uzun sürecek obruklar hızla çoğalıyor. Özellikle bol sulama gerektiren şeker pancarı tarımının yapıldığı Konya Ovası'nda açılan obruklar dikkat çekiyor. Yeni obrukların oluşumunu önlemek için bilinçli su kullanımı şart. Var olan obrukların çevresinde önlem alınması, Türkiye'nin obruk risk haritasının hazırlanması ve imara açılan alanların bu yönde incelenmesi üzücü kazaları biraz olsun önleyebilir.
Obruklar mağaraların doğal yeraltı boşluklarının tavanlarının çökmesi sonucu oluşan yapılar. Yani bu tavan çökmesi durumu iki farklı şekilde olabilir. Bir, hani içerideki yeraltı boşluğunun tavanı yüzeydeki yükü kendiliğinden taşıyamayacak bir hale geldiği zaman çökme olur. Veya içeride bir yeraltı su seviyesi vardır. Oradaki su basıncıyla beraber dengede duruyordur. Yüzeydeki yükü taşıyordur. Ama biz etraftan, kuyulardan mesela fazlaca su çekersek, oradaki yeraltı su seviyesi düşerse oradaki denge bozulup bu sefer insan kaynaklı bir durum sonucunda çökme de oluşabilir. Türkiye'nin hemen hemen her yerinde kireç taşı olan araziler var ve obruk türü yapılarda genelde kireç taşı olan veya benzeri yeraltı suları tarafından çözünebilen arazilerde olan yapılar olduğu için her tarafta görülüyorlar ama en yoğun görüldüğü yerler e, Toroslar, Toros kuşağı üzerindeki yerler. Konya Ovası'nda özellikle son zamanlarda e, oluşan bu obrukların bir sebebi oradaki tarımsal sulama e, sebebiyle kuyulardan fazlaca su çekilmesi olabilir. Mesela Gaziantep'te iki sene önce e, üç tane konutun e, çökmesine sebep oldu bir mağara yeraltı boşluğunun tavanının çökmesi. E, bir mezarlık çöktü yine Gaziantep'te, çok büyük dört yüz metrekare kadar bir alan çöktü. Yani bu tip şehirler var. Mesela Zonguldak karstik bir arazi üzerine kurulmuş bir şehir. Bu tip yerlerde bu riskler var. Binaların yapımından önce aslında jeofizik etütler yapılıyor. Orada jeologlar, jeofizik mühendisleri ve diğer e, teknik kişiler gerekli raporları hazırlıyorlar. E, zeminin fiziksel parametrelerini mühendislere veriyorlar ve bina ona uygun bir şekilde inşa ediliyor. En azından jeologların şüphelendiği arazilerde yeraltı boşluklarını e, saptamaya yönelik çalışmalarda yapılması yerinde olur.
Obrukların bulunduğu araziler e, genellikle e, kendini şu şekilde belli eder. Hani çıplak bir arazi ise bu kireç taşlarının üzerinde, kayaçların üzerinde bir toprak örtüsü yoksa orada mutlaka çatlaklı yapılar vardır. Ufak tefek böyle üç santimlik, beş santimlik minik e, lapya denilen e, yapılar vardır. E, bu tip arazilerde zaten mağara oluşumuna müsait arazilerdir. Bu şekilde anlaşılabilir. Ama toprak örtüsü altında gizli de olabilir bu arazi. O zaman da artık orada yapılacak şey oradaki yerel halktan e, bilgi almak. Hani burada görülmüş, hani bir iki tane, üç tane bile o arazide obruk yapısı varsa bu ne demektir? Orası kireç taşı demektir. Orada mağara oluşumuna müsait bir yapı var demektir. Ve oranın her yerinde bu yapıya rastlanabilir demektir. Obrukların oluşumunu maalesef önleyemeyiz. Onlar bizden önce varlardı çünkü. Ama onları tespit etmek için bazı çalışmalar yapabiliriz.
AKUT gönüllülüğü dışında aslında e, hobi olarak mağaracılık e, yapıyorum. E, çeşitli bölgelerde mağaralara gidiyoruz. Yani bunlar e, bir e, belli bir araştırma bölgesi, belli bir proje kapsamında da olabiliyor ya da yerel halktan gelen ihbarlar doğrultusunda da olabiliyor. Bu bölgelere gittiğimizde mağaraların gelişimini araştırıyoruz. Mağaraların haritalarını çıkarıyoruz. İçeride gördüklerimizle, karşılaştıklarımızla ilgili raporlar hazırlıyoruz. Bunları hem kendi envanterlerimize kaydediyoruz hem de ulusal bir üst veri tabanı gibi T A Y projesine bildiriyoruz. Türkiye Arkeolojik Yerleşimleri Projesi tek çatı altında topluyor ve bunları web sitesinden duyuruyor. Mağaraların yerlerinin yayınlanması e, yerel halkın ilgisini çekebileceği için e, çok e, istenen bir durum değil aslında. O yüzden e, mağaraların koordinatları, mağaraların yerleri nispeten gizli tutuluyor. E, Mağaraları e, ilçe ya da köy bazında e, yerleri duyuruluyor. Yerel halkın bazen mağaralara hayvanları düşmesin diye aldıkları önlemler mağaraların içinde yaşayan hayvanların da aslında yaşam alanını sınırlıyor. Bazen obrukların üstüne toprak döküyorlar, bazen çalı çırpıyla örtüyorlar. Eğer içeride yarasalar varsa, eğer içeride başka canlılar varsa bunların dışarı çıkmasını da engelliyor ve onların mağara canlılarının yaşam alanını aslında mahvetmiş oluyor bu tip önlemler. Obruğa düşmüş canlıların obruktan çıkma seçeneği aslında çok yok gibi ya da çok zor diyelim. Şansları var ama çok düşük. Teknik bir yardım almadan obruktan çıkmak çok zor. Obruğun derinliğine göre ve yapısına göre aslında bu olasılık güçleniyor ya da zayıflıyor. Aslında en güzel çözüm obrukların yerlerini bilmek ve çocuklarımıza obrukların yanına yaklaşmamaları konusunda çocuklarımıza telkinde bulunmak.
Doğadaki obrukların yanında aslında insan yapısı obruklar da söz konusu. Yani şehrin içindeki aslında delikler bunlar. Kanalizasyon çukurları olsun, binaların araları olsun. Bu tip operasyonlara AKUT olarak aslında çok fazla katılıyoruz. Ne yazık ki kanalizasyona düşen insanlar, kediler, köpekler, bina boşluklarına düşenler, bunların da buralardan kurtarılması için operasyonlarda bulunuyoruz.
Alan, Trevor ve Dönis. Üç İngiliz denizciydiler. Datça Yarımadası açıklarında fırtınaya yakalandılar. Tekneleri sürüklenerek kayalara çarptı ve su almaya başladı. Sahil güvenlik botu fırtına nedeniyle tekneye yaklaşamıyordu. Tek çare yardımı karadan ulaştırmaktı. Datça jandarma ekipleriyle Marmaris ekibimiz bu süreçte devreye girdi. Arkadaşlarımız zorlu arazide uzun bir yürüyüşle kaza yerine ulaştı ve onları sabaha kadar yalnız bırakmadı. İngiliz kazazedeler günün ilk ışıklarıyla birlikte Bodrum sahil güvenlik ekiplerince tahliye edildi. Şimdi Dönis'in yurduna döndükten sonra AKUT Marmaris ekibine yolladığı mektuba kulak veriyoruz.
Sevgili AKUT üyeleri, teknemiz Kos'un karşısında kayalıklara çarptı ve örgütünüz zor durumda olduğumuz haberini aldı. Bize yolda olduğunuz söylendiğinde ne kadar rahatladığımızı hayal edebilirsiniz. Elbette biraz beklememiz gerekti. Çünkü sonradan öğrendiğimiz gibi ekibiniz bizi bulmak için Marmaris'ten gelmiş ve iki tepeyi yürüyerek aşmak zorunda kalmıştı. Sekiz kafa lambası tepede belirdiğinde hissettiğimiz rahatlama muazzamdı. Ekip üyelerinin sergiledikleri profesyonellik inanılmazdı. Derhal kontrolü aldılar. Bize sıcak içecek ve yiyecek temin ettiler. İyi olduğumuzdan emin oldular. Islak giysilerimiz çıkarıldı ve kuru olanlarla değiştirildi. Isınmamız ve giysilerimizin kuruması için ateş yakıldı. Bundan sonra bizi bırakacaklarını, sahil güvenlik gelene kadar yalnız bekleyeceğimizi düşündük. Ama onlar bütün gece bizimle kalarak moralimizi yüksek tuttular ve bize göz kulak oldular. Eğer onlar olmasaydı eminim hipotermi baş gösterecekti ve sonuçları felaket olacaktı. Bütün ekip üyelerinize ve örgütünüze yürekten teşekkürlerimi gönderiyorum. Çünkü biliyorum ki siz olmasaydınız bu mektubu yazıyor olmayacaktım.
Kentlerde amatörce futbol oynamak isteyenleri buluşturan halı sahalar, ilk yardım bilgisine sıkça ihtiyaç duyulan yerlerden. Gerek aktivitenin doğasından, gerekse katılımcıların amatörlüğünden kaynaklanan kazaların üzücü sonuçları yapılacak doğru ilk yardım sayesinde hafifletilebilir. Halı saha maçlarında sıklıkla çarpışmalar ve düşmeler sonucu yaralanmalar yaşanır. İyice ısınmadan maça başlamak ve aşırı efor sarf etmek de sağlığı tehdit eden unsurlardan. Şimdi bir halı saha maçına uzanıyor ve pratik ilk yardım uygulamalarını yerinde görüyoruz.
Halı sahada daha çok çarpışmalar ve düşmelerden kaynaklanan kazalar yaşanır. Daha çok ayak bilekleri ve bacaklarda kırık, çatlak, çıkık ve burkulmalar meydana gelir. Eklem yerlerindeki yaralanmalarda çıkık ve burkulmalardan şüphe edilmelidir. Açık kırık zaten kendisini belli eder. Kapalı kırık anlaşılmayabilir. Ancak her durumda kırık, çatlak varmış gibi varsayarak sabitleme yapılmalıdır. Kırık, çatlak ve çıkık için yapılacak ilk yardım aynıdır. Atelle sabitlenir. Burkulmalarda elastik bandaj kullanılabilir. Ayak bileğini sabitlemek için karton kutu ya da pet şişe kullanılabilir. Eğer yaralanma kolda ise üçgen sargı ile sabitleme yapılır. Sabitlemenin amacı yaralıyı ağrısız biçimde hastaneye taşıyabilmektir. yüz on ikiye ulaşılamayan durumlarda yapılabilir. Doğru olan yüz on ikinin çağrılmasıdır. Halı sahalarda efor sarf ederken kalp krizi de yaşanabilir. Önce yaşanan durumun kalp krizi mi, kalp spazmı mı olduğunu anlamak gerekir. Kalp spazmı kişi birkaç dakika dinlendikten sonra geçen bir şeydir. Kalp krizinde ise ağrı devam eder, sol kola, sırta yayılabilir. Yangılar hissedilir. Bu durumda hemen yüz on iki çağrılmalı ya da kişi hızla hastaneye taşınmalıdır. Halı saha maçlarında tozluk, dizlik, dirseklik kullanılması koruyucu olabilir. Maç yerinde ilk yardım çantası bulundurulması iyi olur. Sahada buz bulundurmak gerekir. Aşırı efor, iyi ısınmadan maça girmek, yaş gruplarının getirdiği riskler önemlidir. Maç öncesi sigara içmemek gerekir. Stres atacağım diye agresif oynamamak gerekir. Halı sahanın çevresini çeviren tellere takıldığı için bazı oyuncuların el veya ayak parmaklarında kırıklar görülebilir. Sakatlıkların yaşanmadığı sağlıklı ve keyifli maçlar dilerim.
Kırsal alanda gerçekleşen kaybolma olaylarında arama yapılacak alan geçen zamana paralel olarak genişler ve kurtarmacıların işi zorlaşır. Bu nedenle bir yakınınızın kaybolduğundan şüpheleniyorsanız vakit geçirmeden jandarmaya haber verin ve arama ekiplerine yardımcı olun. Kayıp kişi en son ne zaman hangi noktada görülmüştür? Yaşı ve sağlık durumu düşünülürse son görüldüğü noktadan ne kadar uzaklaşmış olabilir? Bunlar aramanın başarıyla sonuçlanması için ekiplere vereceğiniz önemli ipuçlarıdır. Ama sadece bu kadar değil. İzliyoruz.
Kırsal alanda kaybolma vakaları hızlı hareket edilmesini gerektirir. Kişi beklenen sürede geri dönmediyse ve gidebileceği hiçbir yerde bulunamadıysa kaybolduğu düşünülebilir. Jandarmaya haber verin. Organize arama çalışması başlayana kadar bazı önlemler alarak arama ekibine yardımcı olabilirsiniz. Kayıp kişinin ayak izlerinin bulunduğu veya kişinin son olarak görüldüğü yerin çevresini bir şeritle korumaya alın ki ayak izleri zarar görmesin. Ayak izi çevredeki izlerle karşılaştırmak açısından önemli bir ipucudur. Ayrıca iz takip elemanlarına vermek üzere kayıp kişiye ait bir ayakkabı örneği temin edin. Kişinin kullandığı giysi, iç çamaşırı, yastık kılıfı gibi kumaş malzemeler eğitimli iz sürme köpekleri için koku kaynağıdır. Yalnız bu koku kaynağına kesinlikle bir başkası dokunmamalıdır. Köpeğe koklatılacak kumaşı bir maşa veya sopa yardımıyla alarak tercihen kullanılmamış bir kağıt torbaya koyun ve arama ekibine teslim edin. Nasıl birini aradıklarını bilmeleri için kayıp kişinin yakın tarihli ve net bir fotoğrafını temin ederek arama ekibine verin. Kişinin yaşı, sağlık durumu, alışkanlıkları, olay günü üzerindeki giysiler, en son saat kaçta nerede görüldüğü gibi bilgiler ekibe yardımcı olacaktır. Kayıp kişinin arandığı alanda araçların düzenli geçiş yapması, tepe gibi yüksek noktalarda ve yol başlarında gözcüler bulundurulması, yan yana dizilerek belli bir alanı aramak kişinin bulunma süresini kısaltabilir. Arama ekibinin yönlendirmelerini dikkate alın ve onlarla işbirliği yapın.
Bugün İstanbul, sporun hayatla iç içe aktığı özel günlerden birini yaşadı. Vodafone İstanbul Maratonu'na katılan on binlerce kişi iki kıtayı birleştiren köprüden geçerek hedefledikleri mesafeleri koştu. Katılımcılar arasında yerli yabancı profesyonel atletler, amatör sporcular ve sporsever oldukları kadar yardımsever olanlar da vardı. Koşarak, yürüyerek destekledikleri sivil toplum kuruluşları için bağış toplanmasına aracılık ettiler. Maratonu aynı zamanda bir yardımseverlik koşusuna dönüştürdüler. Vodafone İstanbul Maratonu'nda ilk kez iki bin sekizde Adım Adım oluşumu ile başlatılan sosyal sorumluluk partneri uygulamasına bu yıl Damlaya Damlaya oluşumu da katıldı.
Bugünkü maratonda AKUT da Adım Adım'ın desteklediği sivil toplum örgütleri arasında yer aldı. Çok teşekkür ediyoruz. Yapılan her bağış operasyonlarımızda bizi daha da güçlendiriyor. Gücümüze güç, hızımıza hız katıyor. Bir cana nefes oluyor. Haftaya yeni konularla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.